Arkadaşlar korkunç protez diş canavarından kaçıyoruz. Hadi oyunumuza geçelim. Şurada görüyor musun kızım tipi?
Evet gördüm baba, çok çirkin.
Allah aşkına baksana, hem güzel hem korkunç ha. Bir dakika, hadi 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 hadi, hiç bekleme yapmadan hemen buradan çıkmamız lazım. Kapıyı aç. Neredesin kızım?
Gittim ki.
Nereye gittin? Ana! Çiçiçu. Bak. Bak şekerleri buraya koymuş ki şekerleri yiyelim. Dişlerimiz çürüsün.
Aa, aynısı.
Ana çocuk aynısını almış. Neredesin? Abi aç hemen. Çocuğun yanına gitmek istiyorum. Çocuk düştü. Çocuk ayağıma kadar geldi. Bak bak. Vallahi aynısı arkadaşlar. Çocuk karakterini almış.
Aa bak buradan almış.
Nereden almış? Biz alabiliyoruz mu?
Hayır, paralı.
Paralı mı?
Hı.
Vay vay vay. Her oyunda karakter alsak böyle var ya, iflas ederiz ya. Bakayım. Kaç para veriyorsun canım? Oo, az para da değil. 190 Robux.
Aa.
Bir dakika, gerilim sesi gelmeye başladı sanki. Hadi be. Oo. Anam! Anam bu ne? Yusra bunun gözleri dişlerinin arasında kızım.
Nasıl?
Ada geliyor. Ova! Bombayı koysan patlatsa şurayı şöyle.
Yo, bomba patlatmıyor ki.
Keşke şu...
Hani
Allah arkama gelmiş.
dünkü oyunda yapmıştık, patlamamıştı.
Yusuf tipe bakar mısın şunu? Ne yapıyorsun oğlum duvarın içine girmek için? Aa zombiymiş bu. Adı zombi. Ana içeri birileri...
Zombi mi?
TNT diyor. Yusra bak.
Ne?
TNT'yi koydum. Aa! Ana dışarı çıktı. Bu da mı kaçıyor?
Ha?
Oğlum bana verseydin kostümü. Bakayım şurada ne diyor. <laughs> Bu ne ya? O gitti mi? Nereye gitti o? Diğerini de kurtarabilirdik ama bana bir artısı yok. Çekil abi. Abi çekilse önümden. Yusuf kardeş.
Ah!
İsmi de güzelmiş Yusuf'umun.
Düşüyordum.
Evet, neredesin kızım? Orada küçük bir animasyona takıldım ben. Ben de geliyorum arkandan. Küçük dişler. Böyle diş mi olur arkadaşım ya? Nereye geldik? Tuvalete geldik. Çekici versene. Bunlar ne? Şu ne? Bu da paralı. Oğlum ne olduğunu bilmediğim bir şeye niye para vereyim? Aç Allah, tuvaletler rezil durumda. Aç bakayım, aşağı inelim. Yusra nereye gittin?
Gittim, dondurmalardayım ben.
Ya niye beni bırakıyorsun? Dondurmalarda mısın? Evet Yusra'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Ceylan gibi sekiyor. Adını Ceylan koymamız lazım <laughs> ama Yusra koymuşuz. <laughs> Neredesin? Bekle.
Ceylan. Baba Ceylan bizim dinimizde yeniliyor mu?
Kızım beni niye beklemeden gidiyor? Ceylan mı?
He, yeniliyor mu?
Yeniliyor kızım.
Bizim dinimizde.
Evet yeniliyor. Niye yenilmesi? Ben öyle biliyorum, yenildiğini biliyorum. Ama yemedim. Sorsan yedi mi diye yemedim yani.
Yedin mi?
Ben yemedim kızım. Nereden yiyeyim? Ceylan'ı nereden? Ceylan'ı ben bir kere Allah park şeyde gördüm sadece, park diyorum. Fuarda gördüm, hayvanat bahçesinde. O fuarlara da karşıyım ya. Hayvanları kapatıyorlar. Evet. Ana top Yusra'nın üstünden geçti.
Yo.
Ama bende öyle gözüktü.
Sen de öyle.
Ben demek ki sende farklı bende farklı çıkıyor bunlar.
Sen de öyle gözüktü.
Gel buraya bakayım. Oğlum geçiyordum bak hadi ya. Allah Allah 2 saat oyalayıp duruyor beni.
1-1 oldu. 1-1. 1-1-1-1.
Kime yakalandın?
Bak.
Anam!
Seni kurtardığınızı yakalandım.
Allah Allah. Oğlum biz seni kurtardık. Sen niye dönüp bize saldırıyorsun?
Ya beni niye salladı ya?
Of.
Hı?
Oğlum ben seni bunun için mi kurtardım ya? Gel şöyle gel. Gel şuradan gel. Aha da kaçtım. Anam ayakları da uzun iyi gidiyor ha. Kaç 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 zıpla zıpla. Ne oldu? Bir daha sizi kurtarmayacağım oğlum. O adam sizi hapse tıkmıştı. Ben sizi kurtardım. Siz peşimize gelmeye çalışıyorsunuz bizim. Hemen beraber çıkalım.
Yara yara yara.
Yusra tabii ki önden çıktı. Üstüme mi çıktın? Üstüme mi çıktı sen be? Ne kafa babasının kafasına ne var kızım? Bana kafasına basma hadi. Atla indi bitti son durak. Bunlar ne? Evet uçma noktasına geldik. İç yavrum şunu. Hop. Hadi bakalım kim birinci bitirecek? Sol taraftaki canavarı gördün mü?
Ben! Ben!
Hiç elimi çekmeyeceğim Yusra. Yere düşme pahasına bile olsa seni geçmem lazım kızım.
Ben seni geçmem lazım. Asıl bebekler önce geçmesi gerek. Sonra büyüklerin geçmesi gerek.
Tamam bir şey diyeceğim. Arkadaşlar Yusra'nın bebek olan bir tarafı var mı?
Ah, öldüm ya.
Aa, sen iyi oynarsın. <laughs> Tamam çek. Gözüme bakar mısın? Evet sonunda Yusra geldi. Hadi bakalım bak hemen önden gidiyor. Bekledik burada 10 dakika, seni niye böyle yapıyorsan? Nereye gidiyoruz bebeğim?
Merdivenlere geldik.
Hadi ay, iğrenç bir yer burası. Yusuf merdiveni alıyor benim kafama vuruyor. Evet ben aldım, çıkıyorum hemen. Hemen çıkıyorum hemen. Koş oğlum koş. Hiç bekle diye bir şey yok oğlum kızım burada ya. Yapma yani Allah aşkına. Çık oğlum hemen. Oo! <laughs> Çok hızlı çıktım. Bu ne? Ne oluyor burada? Allah Allah. Birbirimize yardım edebiliyormuşuz burada bak. Evet. Geldi mi sen de?
Hı hı.
İyi, merdivenlerimiz tokuşmadı birbiriyle. <laughs> Evet. Böyle çıkıyoruz. Vanalara geldi sıra. Vanaları kapatalım.
Panalar, pana, pana.
Düşme yavrucuğum.
Sonra buradan çıkışa doğru uçacağız.
Evet. Doğru gidiyorum.
Bı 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 bı.
Galatasaray boruları olmuş bunlar, sarı kırmızı.
Hani sarı kırmızı aslan pes etmedi.
<laughs> Hadi bakalım. Evet. Birinciyi açtık. Aa, burada bir çocuk var. Merhaba diyelim ona arkadaşlar.
Pına.
<laughs> Kimmiş o?
Chatten yaz o zaman.
Yusra'ymış. <laughs> Aa, aşağıda geldiğimiz yermiş.
Baba sen chatten yazmayı biliyor musun?
Chat'ten yazmayı mı?
Ha ha, chatten yazmayı biliyor musun?
Chat değil kızım.
Ne?
Chat.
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 Chatten yazmayı biliyor musun sen?
Hayır öyle değil. Chat.
Chat.
Chat. Biliyorum bir tanem, niye bilmeyeyim. Şurada basıyorum tuşu açılıyor.
Yaz o zaman bir şeyler. İsra seni seviyorum yaz.
Neredesin? Yusuf seni seviyorum ne dedi? <laughs> Yazdım, oku.
Yusra çok yavaş.
Hadi devam edelim. <laughs> Hop, yandan sağdan soldan. İleri ileri soldan. Evet, kafamda bu yazıyla yapışık mı gideceğim ben acaba? Aha, geldik. Güzel olmuş, renkler değişmiş buralar. Evet, ben uçuyorum kızım. Hadi bakalım, başladı. Hop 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 hop.
Oku bakayım ne yazıyor burada.
Ben okuyamıyorum kızım. Chatim kapalı lütfen.
Chatini aç öyle oku. Chatinde yazıyor çünkü.
Düşeceğim şimdi, aralıkları çok fazla. Ucundan zıplamazsan burada geçemezsin.
Sensin
Tamam. Sen neredesin?
oya.
Oo.
Oo.
Oğlum içine al hemen, içine al, içine al. Bekliyoruz işte şöyle. Hemen gelip falan. Ben iniyorum aşağı.
Ya bekle baba.
Abo. Büyük bir abi var. Tavşan var burada.
Ne tavşanı?
Yusuf, burada kocaman bir tavşan var.
Nereden biliyorsun?
Bak baktım. Bak. Geziniyor buralarda.
Ya neresi kocaman ya?
Yusuf, tavşan dediğin şey ne kadar oluyor biliyor musun? Avucun kadar oluyor. Şuna bak.
Aa.
Benim boyumun iki katı tavşan gördüm sanki. Bunun adı da zombiymiş. Geliyor musun? Seni bekliyorum. Geldin mi? Evet. Yusram da geldi sonunda. Anam. Eline tavayı almış. Tavaya koyup çevirecek gibi geliyor bana bize ama Yusra'nın eti daha tazedir. Ben kartım birazcık. Onu yesen iyi olur.
Yuh, neden ki?
Yusra, ben yaşlandım kızım. Senin etin taze taze. Anam, vuramıyorum adama.
Tutukluk mu yapıyor yoksa?
Ha, şimdi işledi.
Öldüm.
Şimdi işledi. Hadi oğlum, ha. Adamın tavasına geliyormuş. Oğlum hadi. Allah Allah. Bir tane vurduk daha ya. Ben şimdi seni bu duvarın arkasına alayım mı? Ha. Allah! Tek ayağın altında ezdi.
Ay.
Aha, vurdum. Oo, bunu çok zor yapmışlar. Aha. Yusra, aşağıya vuracaksın. Ayaklara sıkacaksın. Oğlum hakikaten zormuşsun.
Benimki patladı.
Benimki de...
Patlıyor ve geçmiş olsun kardeş.
Sen ne? Ana, beni geçtin ha?
Hile yaptım ki.
Nasıl hile yaptın?
Duvara taktım sonra ekranı çevirip vurdum.
<laughs> Bir dahakine şişe tak.
<laughs>
Onun kebabını yapalım. Evet. Piu. Çok iyi. Aşağıda bir şey mi var? Bir şey ses yapıyor gibi geldi bana ama. Evet. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Bakalım yukarıda bizi nasıl bir canavar bekliyor. Sence nasıl bir canavar bekliyor bizi?
Öldüm.
Fırladık. Aha. Sağlam. Yukarı mı?
Çık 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 çarpma.
Ba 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 ba.
Yusra kilitlendim kızım. Sen neredesin? Ben bu tarafa gideceğim. Hayır! Ne yapıyorsun? Yusra sabotaj yapıyorsun kızım oyunuma. Ben de şimdi sana yapacağım bak. <laughs> Bak yana gitti oynuyor. <laughs> Ah be kızım ya. Baban geçemediğin her yerde sana yardım etti. Benim zorlandığım yerde sen gidip elini sokuyorsun orta.
Sokarım. İnşallah aşağı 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 düşer.
Tamam ben şimdi seni beklemeyeceğim. Bak nasıl gaza bastığım gibi gidiyorum. Hadi oğlum. Haydi bakayım. Şimdi kalacaksın ortada. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Ben geçeceğim. Son yerde seninkilerin üstüne bundan atacağım. İzliyor musun? Bak şimdi gel, ben senin ekranına bakacağım. Bak şimdi gel. Koy bunu da koy. <laughs> Bak şimdi bak bak bak. Hadi. Uf geçti ya. Yapamadık bir şeyler. Oo. Oraya kaldırmak istemezdik ama kalktı. Aman ya Rabbi, rengarenk her yerinden şeker çıkıyor adamın. Oğlum bari şeker atsaydı dişlerimi sür. Ana beni patladı hemen.
Aa, bir tane
Gelme. Üstüne mi geldi? Vur şuna. Ana benimki gitti.
benimki patladı.
Bu ne çabuk bitti.
Hemen gitti ya.
Oo vallahi bak bir şey söyleyeyim sana. Sadece bir şey söyleyeceğim. Aşçı bile bundan daha kolaymış. Oğlum hala nereye atıyorsun ben? Araba patlayacak şimdi yemekten. Aşçı bile daha kolaymış biliyor musun? Aşçı daha kolaydı.
Nasıl?
Kızım aşçıya vur vur ölmedi aşçı. Ben aşçıya ya aşçıya zorlandım.
Zor.
Uzun süre vurdum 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 yani.
Ya ben hiç zorlanmadım aşçıda.
Yani aşçıyı buraya koysalarmış final daha iyi olurmuş. Oğlum sen Yusra'ya gitme önüne, patlatırım kafanı kızım. Yusra aç ağzını.
Vuramıyorsun ki ama.
Ayağına geliyor bak. Ayağından sekiyor. Yusra. <laughs> Uuu şunları böyle yatsak şöyle. Aha birikiyor yerde.
Ya bir şey yazmak istiyorum.
Bir şey diyeceğim. Bunu ne bu uzayda gibi yer çekim, bunlar havaya uçuyorlar bunlar. Aa nereye geldik? Yukarıya doğru çıkıyoruz. Yusra benden önce bitireceksin. Helikoptere binip kaçacağım mı yoksa kızım?
Helikopter, helikopter.
Helikopter helikopter. <laughs> Bekle beni.
Helikopter, helikopter.
Allah'ım aşağı kadar düştüm ya. Hadi oğlum ya. Hadi yavrum ya.
Hadi gel be okusana. Bak ya sus. <laughs>
Bindim. <laughs> Hadi oğlum atla atla.
Hayır ilk ben bindim.
Geçiyor sen beni bekliyorsun.
Hayır sen de arkada gözüküyordu ama.
Yusra da uçuyor arkadaşlar bu arada, bakabilirsiniz şöyle. Buradan gidiyor. Al bebeğim. Aynı anda geldik tamam. Bir sıkıntı arz etmedi bro. Bakalım 2 dakika 28 saniyede bitiren mi var?
Kim? 2 dakika 20.
Var ya bak kesin programdır ha. İmkanı yok 2 dakika 28 saniye. Dümdüz koşsan. Oo buralarda bir şeyler var. Bunların hepsini oynadık. Belki bir tek şunu oynamamış olabiliriz ama girelim. Hadi bakalım. Capture tuvalet. Gir oğlum al beni içeri.
Oğlum bizi aşağı attınız. Ne yapıyoruz siz? Son dakika döndü oyun ya. Arkadaşlar protez diş canavarının hapishanesinden kaçış oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videonun gelmişi ne yapalım?
Kanalıma unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.